R'da tanımlı if else gibi komutlara bakalım. If else bunlardan bir tanesi. For loops var. For döngüsü için. Ve bir de repeat komutları var. While, repeat gibi komutlarımız. Öncelikle birden fazla komutu noktalı virgülle ayırabileceğimizi hatırlayalım. Mesela bir A tanımlayacağız. Burada dedik ki B'ye 0 ata, C'ye 5'te, D'ye 100'de herhangi bir sayı ve E'ye de 7 de diyelim örneğin ve her birini noktalı virgülle ayırarak yazabiliriz. Hemen tanımlayalım A'yı. B ne oldu bu durumda? B'ye 0 dedik, C'ye 5 dedik, D'ye 100 dedik, E'ye 7 dedik. Peki A ne oldu? A da en sondaki değeri alacaktır. Bu fonksiyonlarınız için de geçerli. Herhangi bir fonksiyon yazdırdığınızda sondaki değeri çıktı olarak verecektir. Şimdi if else'e bakalım. Hemen if else komutumuzu nasıl kullanıyoruz? Aslında yazıldığı gibi eğer ve öyle değilse gibi bir anlamı var. Şimdi bir x tanımlayalım. 8 gibi bir değeri olsun x'in. Yeni bir x'imiz olsun. Diyelim ki eğer x değerimiz 5'e eşit değilse, eşit değilse komutunu bu şekilde verebiliyoruz. Ünlem eşit. Y'yi 7 olarak yazdır. Evet. Eğer x'imiz 5'e eşit değilse y'yi 7 olarak yazdır. Değilse y'yi 17 olarak yazdır diyoruz. Evet, bu hayli basit bir komut. X'i daha önceden 8 olarak tanımladık. X'imiz 5'e eşit değilse, ki bu durumda 5'e eşit değil, y 7 olarak verecek. Diğer durumda 17 olarak verecek. Çalıştıralım. Acaba y'miz sizce ne çıkmıştır? Tabii ki 7 olacaktır. Çünkü x'imiz 5'e eşit değil. Ve ve or gibi, yani veya gibi bir takım mantıksal komutlar var. Bu V'yi bu şekilde gösterebiliriz veya iki tane ile gösterebiliriz. Bir tane olursa eğer her bir durum için bu and yani V'yi uygulayacaktır. Sonra da yani her bir durumda devam edecektir. Örneklerde daha açık olacak. İki tane koyarsak ise ilk duruma bakacaktır. Eğer sağlandıysa duracaktır. Or için de bu geçerli. Or işareti yani veya işareti şu şekilde. Evet, bu da or, bir tane veya iki tane olarak kullanabilirsiniz. Birden fazla durumunuz olduğunda her bir durum için şu bir tane koyarsanız hepsini uygulayacaktır. İki tane koyarsanız eğer ilk durumu bulduğunda duracaktır. Şimdi hemen buna bir örnek yapalım. Açıklansın, hemen kafamızda temizlensin bu konu. X'e 25 değerini verelim. Y'ye 15 değerini verelim. Z'ye ise 35 değerini verelim. Tamam, bunları bir tanımlayalım. X 20, 25. Yukarıdakileri de gördü, onları görmesi gerekiyor. X 25. Şunları silelim arkadaşlar. Bunlar sıkıntı yaratıyor. Evet. Y 15, Z 35 olarak göründü ve onların başına diyez de koyabilirdik yorum olduklarını göstermek için. Şimdi if dedik. Baştan şöyle bir parantezimiz bizim için geçerli. Şimdi 3 tane farklı durum yazacağım. Ve bunların arasında 2 tane or koymayı düşünüyorum veya koymayı düşünüyorum. Birinci durumumuz olsun bu. Bu ikinci durumumuz olacak. Bu da üçüncü durumumuz olacak. Şimdi ilk durumumuzda bize x'i 100 olarak değiştir. X'e 100 de. Y'ye 200 de. Z'ye ise 50 de. Tamam. 5 olsun, bu durumlar varsa bu durumlardan bir tanesi, çünkü or. Else diyoruz. Değilse 7 diye bu komutu çalıştıralım. Şimdi burada bize x'e birine 100 verdi ve 5'i bize yazdırdı. Acaba bunu bulduktan sonra diğerlerine ne yaptı? Şimdi x'e bakalım. X'i 100 olarak değiştirdi. O sebepten de artık 5 olarak sonucu yazdırıyor. Y'ye ne yaptı? Y'yi değiştirmedi. Çünkü iki tane olduğu için birini gördüğünde, bir veya'yı gördüğünde orada durdu. Artık bunlara bakma gereği duymuyor. Z'ye bakalım ne oldu? Z'yi de tabii ki değiştirmedi. Aynı şekilde Z için de devam etti. Yani ilk x 100'dür true olan değeri buldu ve bunu değerlendirdi. X'in değerini değiştirdi. Z ve Y ve Z'yi değiştirmedi. Şimdi aynı if komutunu yazalım. Bu sefer sadece tek işaret koyalım. İki yerine tek işaret koyalım. Bakalım ne yapacak? Evet, yine 5'i yazdırdı önce. Şimdi bakalım x'imiz ne oldu? X'i 100 olarak değiştirdi. Y'yi 200 olarak değiştirdi. Z'yi de 50 olarak değiştirdi. Tek olduğu için bunlardan bir tanesi sağlanırsa eğer 5 yazdıracaktı zaten. Onu zaten yazdırdı. Bir tane olduğu için de bunların hepsinin tek tek giderek hepsinin üzerinde değişiklik yaptı. Şimdi benzer örnekleri and işareti içinde deneyelim. Ve işareti içinde deneyelim yani. Yine if'imiz var. Böyle bir if değerimiz var.
Şimdi if diyelim, iki tane durum yazacağız. Birincisi, ikincisi, hatta üç tane yazacağız buraya ve üçüncüsü diyoruz. Şimdi önce x'i başka bir değer yazalım. 2018 olarak değiştirsin. Sonra da bir false yazalım buraya. False'u gördü mü duracaktır arkadaşlar. Bir de z değeri yazalım. Bir de z değeri yazalım. O da 2019 olsun. Şimdi bunlar sağlanırsa 100, sağlanmazsa bunlar 1000'i göster diyorum. And olduğunda ne demek? Bunların hepsi bu, bu ve bu sağlanırsa 100 yazdır. Değilse 1000 yazdır. Yani veya gibi değil. Bu veya, bu veya, bu veya sağlanırsa bunu yazdır demiyor. Üçü birden sağlanırsa 100 yazdır diyecek. Şimdi bunu hemen çalıştıralım. X'i gördüğünüz gibi, pardon, önce bunu değerlendirdi. Şimdi bu, bu veya bu sağlanamadı. O zaman 1000 yazdırdı. Hepsini birden and olduğu için sağlanması lazım. Şimdi ilk duruma gitti. X'e baktı. X'i 2018 olarak değiştirdi. İkinci duruma gitti, false. Bakalım Z'yi ne yaptı? Evet. Bu sefer tekli olduğu için gidip Z'yi de değiştirdi. Yani hepsine birden bakma ihtiyacı duydu ve tek and olduğu için hepsini birden değiştirdi. Ancak bu, bu veya bu koşul baştan sağlanamadığı için 1000 değeri, yani içinde false olduğu için, bir adet false'umuz, bir adet yanlışımız olduğu için 1000 değerini verdi. Yani x 2018 olarak tanımladık. Tamam, o doğru ama bir tane yanlışımız var. Dolayısıyla da 100 değerini veremiyor. Şimdi aynı if'i bir de iki tane and için kullanalım. Bakalım bu sefer hepsini değiştirebilecek mi? Şimdi X, Y, Z'yi baştan tekrar bir değiştirelim şuradan. X'imiz 25, Y'miz 15, Z'miz 35. Şimdi bunu çalıştıralım. Bakalım. Evet, yine 1000'i verdi. Çünkü bu üçünü birden sağlayamaz. Arada bir false var. Peki x'imiz ne oldu? X'imizi geldi. Önce 2018 olarak değiştirdi. Geldi buraya false olduğu için burada kesti. Bakın Z'yi değiştiremedi. Çünkü iki tane and var. Artık buraya gelip burayı değiştirmiyor. 3 duruma birden baktı. Doğru mu yanlış mı diye devam ettirdi. Tamam, biraz daha oturması için bir örnek daha yapalım isterseniz. If else ilişkin başka bir örnekle devam edelim. Yine if diyoruz. Cevap diye bir değişkenimiz olsun. Bu değişkenimiz eğer 5'ten büyükse ve şöyle diyelim. Yine bu cevap değişkeni 5'e bölündüğünde kalanı 0 veriyorsa.
Ne yapsın? Ekrana şöyle bir şey yazdırsın. 5'ten büyük ve 5'e tam bölünür yazdırsın. Başka. Ya değilse tekrar bir if daha ekleyebiliriz. Cevap değişkeni örneğin 3'e eşitse print 3'tür yazdırsın. Eğer hiçbiri değilse de print 5'ten küçük veya 5'e tam bölünemez yazdırsın. Bölünemez yazdırsın buraya da. Ve bir de ne yapsın? Cevabın 3 katını alıp bize versin. Şimdi bir mesela cevabı tanımlayalım. 2 olarak tanımlayalım. Bakalım ne dedik? Bu cevap değişkeni 5'ten büyük ve aynı zamanda cevap değişkeni 5'e bölündüğünde, şurada da bir parantezim olması lazım. Kalanı 0 veriyorsa 5'ten büyük ve 5'e tam bölünür yazdır. Değilse cevap değişkeni 3'e eşitse bu sefer 3'tür yazdır. Değilse bu sefer 5'ten küçük veya 5'e tam bölünemez yazdır diyoruz. Çalıştıralım bunu. Evet. Burada 2 olduğu için 5'ten küçük veya 5'e tam bölünemez yazdırdı. Cevabı 20 olarak değiştirelim. Bakalım ne diyecek. Bu sefer 5'ten büyük ve 5'e tam bölünebilir yazdırdı. Yani şuradaki duruma uymuş oldu. 3'e 3 diyelim. Tahmin ederiz ki bu sefer de 3'tür yazdıracaktır. Böyle bir if else komutlarıyla bu şekilde bir programda yazabiliriz. Bunu fonksiyona da çevirebiliriz. Yani bir fonksiyon olarak tanımlayıp ondan sonra da bize bir cevabı verdirebiliriz. Mesela cevap func diye bir fonksiyonumuz olsun. Function tanımlayacağız burada. Cevabı biz verelim başlangıçta. Aynı şekilde içerisi kalsın ve fonksiyonumuzu bu şekilde yine, pardon, bu kalacak. Bir tane daha ekleyeceğiz. Evet, bir de fonksiyondan geldi bir parantez. Böyle bir fonksiyonda tanımlayabilirim. Hiçbir şey değiştirmedim içinde. Cevap func diye bir şey tanımladım. Şimdi çağıralım aşağıda.
Örneğin 8 için bakalım ne diyecek? 5'ten küçük veya 5'e tam bölünemez. 15 için ne diyecek? 5'ten büyük veya 5'e tam bölünemez. Yine fonksiyon olarak da daha rahat bir şekilde bunu çağırabilirim. Bir de for loops'lar var. Yani belli bir döngü içinde fonksiyonlar yazabilirim. Şöyle hemen tanımlayalım for loops diye. Evet. Y diye bir aralık tanımlayayım. Array ile tanımlayabiliyordum. Evet, bakalım Y neymiş? Bu şekilde içi boş bir array şu anda. Şimdi for ile bu y'nin içini ben doldurabilir miyim? Hemen for dedik. Değişkenimizi yazacağız. X gibi bir değişkenimiz olsun. Örneğin bu x nereden nereye giden bir vektör olsun. 1'den 20'ye gitsin. Peki ne yapsın? Burada x'i alsın. 2 ile çarpsın önce. Bir de y'nin x'inci değerini x'i alıp 13 ile toplasın diye bir for loop, for döngüsü yazabiliriz. Tamam. Şuraya bir bakalım. Burada içeride kullanacağı vektörü veriyoruz. X'i 1'den 20'ye kadar al. X'i önce 1'de onu 2 ile çarp. Sonra gel y'ye. Y'nin burada ikinci değerini al diyoruz. Çünkü 2 ile çarpmış olduk. Bu 2'yi de 13 ile topla diyoruz. Tamam, bize bir y değeri oluşturacaktır buradan. Hemen yazdırdık. Y'mize bakalım. Evet. Y'ye baktık. Birinci değeri gerçekleştiremedi. Çünkü x'i zaten 2 ile direkt çarpmış olduk. Tüm çift değerler için bu durumda yapacaktır. Yani ikinci değeri, dördüncü değeri, altıncı değeri diye gidecektir ve her birini oradaki en son indekste toplayarak böyle bir y oluşturacaktır. Bizim için bir y vektörü oluşturacaktır. Bir örnek daha yapalım. Yine for dedik. For yazınca zaten böyle bir şey çıkıyor. Değişkenimizi i diyelim bu sefer. I 1'den 9'a gitsin. Küçük bir vektör için. Sadece print diyebiliriz. Print 1'den i'ye kadar yazdır. Bakalım bize ne yapacak? Şu parantezi buraya çekelim. Evet. I 1'den başla 9'a kadar git. 1'den i'ye kadar bizim için yazdır dediğimizde önce gördüğünüz gibi 1'i yazdırdı 1'den 1'e. Sonra 1 arttırdı. I 2 oldu. 1'den 2'ye kadar yazdırdı. Sonra 1 arttırdı. I 3 oldu. 1'den 3'e kadar ve 9'a kadar bunu devam ettirerek bize bir gördüğünüz gibi bir piramit oluşturdu. Benzer bir örnek yapalım yine biraz pekiştirmek için. Şöyle bir girdiler olsun. Girdiler vektörünü oluşturalım başta. Bir örneklem çeksin. Birden 50'ye kadar olan sayılardan benim için 10 tane çeksin. Girdiler dedik, bakalım. Evet, 10 tane sayı çekti. Ne yapsın burada? For yazalım yine. Birden, yani i değişkeni, indisi ya da birden 10'a kadar gitsin. 10 tane sayı çektirmiştik. Şöyle bir mesaj yazsın bize. Şöyle bir mesaj yazsın. Paste komutu buna yardımcı olacaktır. Ne yazdıracağız? Paste'e, ekrana önce i'yi yazdır. Onun yanına, i'nin yanına nokta, mesela i1 ise birinci rastsal sayı yazdır. Bunun yanına da girdilerden aldığın, girdilerden gelen i'inci değişkeni benim için yazdır diyebilirsiniz. Ve mesajı bulduk. Şimdi mesajı da ekrana print komutuyla yazdırabiliriz. İ'yi birden başlat. Önce bir girdilerimiz vardı. 10 tane vektör, 10 değerli bir vektörümüz. İ'yi birden başlattı, i'yi yazdırdı, yanına rastsal sayı yazdırdı. Sonra onun yanına da girdinin i'inci elemanını yazdırdı. Hemen bunu çalıştırıyoruz. Evet. Birinci rastsal sayı 7, ikinci rastsal sayı 42 vesaire diye bu şekilde devam ettirdi. Böyle bir komutu da ekrana for ile, for döngüsüyle yazdırabiliriz. Desktop'a dosyamızı kaydedelim. For diye örneğin. Yine tekrarlı komutlardan birini yapan repeat'e bakalım. Evet, şu şekilde. Repeat de bir durdurma kriterini görene kadar işlemlerinizi tekrarlayacaktır. Örneğin bir y vektörü oluşturalım. 10'dan 1'e kadar gitsin. Bakalım y'ye. Bir i indisiyle başlatalım. İ'yi birden başlatacağız. Şimdi tekrarla diyoruz. Neyi tekrarlasın? Şöyle bir parantezi var repeat'in. If, bakalım buradaki durumumuz, condition'ımız ne? Y, i, y'nin i'inci elemanı 5'ten büyükse ne yapsın? Tekrar bir parantez açalım. Şöyle bir şey yazdırsın. Print Ne yazdırsın? Y, i'yi. Y'nin i'inci elemanını yazdırsın. Ve sonrasında da i'yi 1 arttırsın. 1 olsun. Tamam. Eğer y'nin i'inci elemanı 5'ten büyükse y i'yi yazdırsın. İ'yi de sonrasında 1 arttırsın. Değilse durdursun. Tamam. Bu şekilde bir repeat'imiz söz konusu. 5'ten büyükse yazdır. Değilse durdur. Çalıştıralım. Evet, 10'dan başladı yazdırmaya. 9, 8, 7, 6. Sonra 5'ten büyük olduğu sürece yazdırdı. Ancak diğer elemana gelince y'nin i'inci elemanı 5'ten 5'e geldiğinde durdu ve tekrardan artık yazdırmadı. Yani durdurma kriterini görene kadar çalıştırmaya devam etti. Benzer bir şekilde bir while komutumuz var. O da kriter sağlandığı sürece işlemi devam ettirecektir. Aslında çok benziyor. Burada hemen yine bir i tanımlayalım. Birden başlasın. Şimdi diyelim ki while condition'ımız ne? Yani buradaki durumumuz ne? I 15'ten küçük veya eşit olduğu sürece şöyle bir şey yap benim için. Ne yapsın? Print i diyelim. Tamam, 15'ten küçük olduğu sürece benim için yazdırsın. Sonra da her bir adımda i'yi bir arttırarak devam etsin. İ artı 1 olarak bu şekilde devam etsin diyoruz. Çok basit bir komutumuz var. Başladı birden 1, 2, 3, 4, 5, 15'e kadar yazdırdı. Küçük olduğu sürece. Daha sonra kriteri sağlayana kadar devam etti. Sağlayamadığında da yine durdu. While komutu da aslına bakarsanız çok benzeyecektir repeat komutuna. Bunlara benzer olarak burada kullandığımız break'e benzer olarak bir de next komutumuz var. Bu biraz aslında hani bize belli aralıkları atlamamıza yardımcı oluyor. Yani kriter sağlanıyorsa next komutu döngünün bir sonraki adımına geçiyor. Bunlar örneklerle çok daha net anlaşılıyor. Şöyle bir for döngüsü yazalım. Şimdi değişkenimiz yine i olsun. Vektörümüz bu i 1'den 10'a kadar gitsin. Şimdi diyelim ki if, burada bir if tanımladık. İ'miz 2'ye bölündü ve bu bölümden kalan 0 ise burada ne yapsın? Bir sonraki adıma geçsin.
Ve demişiz. Sonrasında print i diyoruz burada da. Burada ne yapmaya çalışıyoruz? Yine bir i'miz var. İ'miz 1'den 10'a kadar gidiyor. Eğer buradaki i 2'ye bölünürse ve kalan 0 olursa bir sonraki adıma gidip i'yi yazdır diyoruz. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi burada sadece tek sayıları çalıştırabildi. Çünkü örneğin 2'ye gitti. 2 2'ye bölündü, 0 kaldı. O zaman onu yazdırmıyor. Bir sonraki adıma atlattırıyor next bizi. Geçiyor diğerine. 3'te kalan 0 olmadığı için o zaman i'yi yazdırabiliyordu. 1, 3, 5, 7 ve 9 için de bu geçerli. Yani aslında tek sayıları yazdıran bir komutu eklemiş olduk buradaki next'in yardımı ile.